Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, hoş geldiniz kanalıma. Mehmet Kasadar olarak sizlerle yan yana olmaktan, sizlerle aynı havayı solumaktan çok, son derece mutluyum. Bu ülkede yaşadığım için Rabbime hamd ediyorum. Bu Müslüman ülkede doğduğum için Rabbime hamd ediyorum. Bu güzel Türk milletinden olduğum için Rabbime hamd ediyorum. Allah Azze ve Celle beni bu dünya coğrafyasında, bu güzel ülkemizde, bu güzel Müslümanlarla birlikte bu güzel değer veren, değer üreten bir e, sistemin içerisine yarattığı için Rabbime hamd ediyorum. İslam'a hizmet etmekten, insanlığa hizmet etmekten gurur duyuyorum. Rabbime hamd ediyorum. Şükürler olsun, hamd olsun, hamdler olsun. Allah Azze ve Celle şükrümüzü ve hamdimizi daim etsin değerli gönüldaşlarım. Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Pomağı, Dadaşı hepsi birdir, bütündür. Hepimiz Allah'ın birer kuluyuz. Ya eyyühennâs iltifatına mazhar olmuşuz. Allah bizi insan olarak yaratmış. Ahsen-i takvim dediğimiz güzel bir sistem üzere yaratmış Allah Azze ve Celle. Hamdolsun, şükür olsun. Allah Azze ve Celle bizleri ayrıca bu güzel cennet vatanda, çağın açıp çağının kapatıldığı İstanbul'da, Türkiye'mizde yarattığı için hamdolsun, şükür olsun. Allah Azze ve Celle bizi sevdiği için bu güzel yerde, bu kutlu yerde bize yaşama fırsatı verdiği için Rabbimize hamdolsun, şükür olsun diyorum. Ne kadar hamd etsem, şükretsem azdır. Rusya'nın Sibirya tarafında da doğabilirdim. Balta girmem, girmemiş ormanlarda da doğabilirdim. Ee, dünya üzerindeki gangsterlerin yaşadığı, insanın bir öneminin olmadığı bir yerde de doğabilirdim. Dinin, kitabın, yaratıcının hiç bilinmediği bir yerde de doğabilirdim. Ama Allah Azze ve Celle beni burada siz değerli gönüldaşlarımla birlikte aynı zaman diliminde yarattığı için hamdolsun, şükür olsun. Hadi bakalım Ramazan'a hazırlık diyoruz değerli gönüldaşlar. Maddi hazırlığı anlattık. Manevi hazırlığı anlattık. Bugün ahlaki hazırlığı siz değerli gönüldaşlarıma aktaracağım. Rabbimizin izni keremiyle.
Değerli gönüldaşlarım, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Demek ki değerli gönüldaşlarım, insanda bir ahlak olması gerekiyor. Bunu güzele doğru götürmek gerekiyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidenlerden olmuş olalım. Onun için değerli gönüldaşlarım, ahlak çok önemlidir. Yani insanın fıtratındaki o ahlakı insan güzel yönde değiştirebilirse o çok güzel bir insan olur. Çok değerli bir insan olur. Çok muhteşem bir insan olur. Yoksa insan insandır, değişmez. İnsan zalimdir, değişmez ama ahlakını düzeltirse kendini düzeltir. Ahlakını düzeltirse toplumu düzeltir. Ahlakını düzeltirse devletini düzeltir, milletini düzeltir. Onun için değerli gönüldaşlarım, manevi ahlak çok önemlidir ve değerlidir. Önemlidir bunlar. O açıdan da size diyorum ki değerli gönüldaşlarım, Ramazana hazırlık kapsamında şu ahlakımızı da bir düzeltelim. Peki ahlakımızı nasıl düzelteceğiz? Ne yapmamız gerekiyor ki ahlaki olarak düzelelim? Değil mi değerli gönüldaşlarım? Herkeste bir nefis var. Nefis burada, kalp burada. İnsan kendi nefsini kendi içinde taşır. Şeytanı yanında taşımaz. Ama kendi içinde insan nefsini kendi içinde yaşar, yaşatır. Kendi içinde taşır. Bir yanda kalp, bir yanda nefistir. İnsan da böyle ortada bazen kalbe doğru, maneviyata doğru, değere doğru, güzele doğru meyleder. Bazen kötüye doğru, nefsine doğru, yanlışa doğru meyleder. Allah Azze ve Celle hepimizi kalbimize, yani maneviyata, yani İslam'a, yani Müslümanlığa, yani müminliğe doğru meyledenlerden eylesin. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi değerli gönüldaşlarım, Ramazan ne dedik? Mağfiret ayı, Ramazan merhamet ayı, Ramazan affolma ayı, Ramazan bereket ayı, Ramazan yükselme ayı, Ramazan değer üretme ayı dedik. Şimdi ahlakımızı düzeltmeden nasıl değer üreteceğiz ki biz? Değil mi değerli gönüldaşlarım? Ahlakımız düzelmeden nasıl biz e, Ramazan'ı e, güzel yaşayabiliriz ki? Nasıl Ramazan'ı bereketli kılabiliriz ki? Şimdi değerli gönüldaşlarım, bir insan devamlı küfrediyorsa, her olaya vay a nokta nokta, her olaya vay anasını bilmem nokta nokta işte diyorsa, bu insanın ahlakı nasıl temiz olabilir ki? Bir insan devamlı yalan söylüyorsa, her konuda yalan söylüyorsa, o insanın ahlakı nasıl düzgün olabilir ki? Bir insan her konuda kibrini ortaya koyuyorsa, yani büyüklüğünü ortaya koyuyorsa, insan nasıl ahlakı düzgün olabilir ki? İnsan e, kendi yaşadığı yerde, coğrafyada, evinde, ailesinde, işte toplumda Her şeyi ben bilirim, ben, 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 ben böyle derse, nefsini ön plana çıkartırsa o insan nasıl ahlakı düzgün olabilir ki? Şöyle düşünün değerli gönüldaşlarım. Bir ahlak aynı berrak bir su gibidir. Bu berrak suyun içerisine bir damla ne koyun? Mürekkep koyun. Berbat olur. Ahlak dediğiniz şey aynı süt gibidir. Sütün içerisine bir miktar, şöyle bir kaşık kadar pisli bir su koyun, bir lağım koyun, o süt mahvolur komple. Yok olur gider. Onun için değerli gönüldaşlarım, Müslüman ahlakı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı gibi olmalıdır. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı nasıldır? Komşusu açken tok yatmayandır. İbadet ve itaatına muntazaman bağlıdır. Verdiği sözde durandır. Yalan söylemeyendir. Elinden, elinden, dilinden ve belinden zarar görmeyendir. İnsanın böyle bir ahlakı olmalıdır. Böyle bir ahlak. Peki bizde böyle bir ahlak yoksa bu ahlakı nasıl kazanabiliriz? Değil mi? En önemli mihenk taşı soru bu. Soru bu. Nasıl kazanabiliriz? Bugün kızını diri diri gömen Hattab'ın oğlu Ömer'den Hazreti Ömer'e nasıl dönüştü? Değil mi değerli gönüldaşlarım? Bakın, kızını diri diri gömen Hattab'ın oğlu Ömer'den Hazreti Ömer, adaletin sahibi adam Hazreti Ömer'e nasıl dönüştü o insan? Bu yüksek ahlakı nasıl yakaladı? Bir. Bir. İbadette ve taatta asla taviz vermedi. İki. Nefsinin isteklerine boyun eğmedi. Üç. Hayatında her şeyin Allah'a ait olduğunun bilincini hiçbir zaman yitirmedi. Yitirmedi. Peki bunları yapması için ne yapması gerekiyor bu insanın? Yani bu üç tane anla saydığımız şeye nasıl ulaşması gerekiyor? Birinci mesele değerli gönüldaşlarım, niyeti halis olacak. Düzgün olacak, değerli olacak. İkinci mesele Allah'a yalvaracak. Devamlı Allah Azze ve Celle'den özür dileyecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günde yetmiş kere estağfurullah derdi. Şimdi Peygamberimizin kendinden bir şüphesi mi vardı ki estağfurullah diyordu? Şimdi bizler de devamlı estağfirullah, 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 estağfurullah. Bizim bir Salih babamız vardı.
Allah selamet versin. Derdi ki Estağfurullah, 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 estağfurullah de. Dilin kurudu mu? Hemen yarım bardak bir su iç. Devam et estağfurullah demeye. Estağfurullah demeye devam et. Çünkü bir insanın ahlakı düzelirse işleri düzelir. Çok net söylüyorum. Bir insanın ahlakı düzelirse işleri düzelir. Çok net söylüyorum size. Bir insanın ahlakı düzelirse maneviyatı düzelir. Çok net söylüyorum. Bir insanın ahlakı düzelirse maddiyatı düzelir. Çok net söylüyorum. Bir insanın maddiyatının düzelmesini istiyorsa ahlakını düzeltecek. Peki ahlakını nasıl düzeltecek dedik? Nasıl dedik? Yol belli. Estağfirullah demeyi unutmayacak. Dilinden düşürmeyecek. Kısa, öz. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Ama ona göre de yaşayacak. Ne dedik değerli gönüldaşlarım? Hattab'ın oğlu Ömer'den Hazreti Ömer'e, adaletin sahibi Hazreti Ömer'e nasıl dönüştü? Bu insan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda giderek yaptı bunu. Dilinden zikri bırakmadı. Kalbinden imanı bırakmadı. Hayatından ibadet ve taatı çıkarmadı. Dolayısıyla ahlakını düzelttikçe imanı düzeldi. İmanı düzeldikçe hayatı düzeldi. Hayatı düzeldikçe maddiyatı düzeldi. Ahlakı düzeldikçe maneviyatı düzeldi. Ahlakı düzeldikçe ailesi düzeldi. Ahlakı düzeldikçe kendisi yüce makama çıkmaya başladı. Çok net söylüyorum. Ramazan'da hazırlıkta en önemli merhalelerden bir tanesi ahlakı düzeltmektir. Bu da ancak anlattığım şekliyle olur. Bu, bu videoyu tekrar tekrar bence izleyin. Tekrar tekrar izleyin. Başkalarıyla da paylaşın. İnsan ahlakını düzeltirse hayatını da düzeltir. Benim hayatımda şu sıkıntı var, bu sıkıntı var. Ahlakını düzelt, onların hepsi geçer. Benim hayatımda şu maddi problem var, bu problem var, bu problem var. Ahlakını düzelt, geçer. Benim hayatımda işte şu var, bu var, şöyle yanlışlıklar var, böyle hatalar var, böyle şeyler var. Ahlakını düzelt, onlar da geçer. Hiç şüphem yok. Ahlakını düzelt. Ramazana giriyoruz. Hazırlık olarak ahlakını düzeltmeye başla. Hayatında düzelecektir. Allah'a emanet olun.